Herkese merhaba arkadaşlar. Zincir fonksiyonlara geçiyoruz şimdi. Çok kısa bir video olacak. Direkt sorularla başlayacağım. Zincir fonksiyonlar dediğimiz fonksiyonlar bir fonksiyonu farklı bir fonksiyon şeklinde yine aslında ifade etme gibi oluyor. Bir cinsten yazma tekniğinde yine kullanıyor oluyoruz. Şimdi bana demiş ki f reelden reele tanımlı demiş. Fx artı 2 eşittir 2fx artı 4. Yani aslında zincir fonksiyon bu demek. Bir fonksiyonu yine bir başka fonksiyon cinsinden yazmak. Bir önceki videomuzda birbiri cinsinden yazmayı zaten görmüştük. Hani o yüzden size önerim. Eğer ki o videoyu izlemediyseniz dönün bir o videoyu izleyin. Şimdi de hatta elinize kağıt kaleminizi alın. Benle birlikte çözmeyi deneyin. Çünkü yapamayacağınız bir konu değil. Yani birbiri cinsten yazmayı öğrendiniz zaten. F1'i 5 vermiş. Bana F5'i soruyor. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Diyorum ki F1'i sormuş ya bana. Ben burada F yerine, yani F1 için X yerine 1 yazarsam F3 eşittir 2F1 artı 4 olacak diyorum. F3 eşittir 2F1 artı 4 oldu. F1'in bana değerini de vermiş bu arada. Kaç vermiş? 5 vermiş. Burada F1 yerine 5 yazıyorum. 2 çarpı 5 artı 4'ten de 14 benim F3 değerim olmuş oluyor. Şimdi bunu buldum. Sonra ben bir de şurada sırayla gidiyorum. X yerine F3'ü buldum ya, 3 yazayım diyorum. O zaman burada zaten F5 olacak. Bakın benden istediği şeyi bulmuş oluyorum aslında. 2F3 artı 4. Şimdi F3 yerine 14 yazacağım. Çünkü az önce onun 14 olduğunu buldum. 2 çarpı 14 artı 4'ten de cevabım 32 olmuş oldu. Yani bana aslında F5'i soruyordu. Zaten bu sorular bu kurallara uygun olarak tasarlanıyor, yazılıyor arkadaşlar. Yani size burada çıkıp da hani F3'ü buldurup da atıyorum F30'u soracak hali yok. Çok uzun sürer o zaman soru. Onunla alakalı yine çözme tekniğimiz var. Göreceğiz şimdiki sorularda, ilerideki sorularda. Ama genelde bu sorular zaten planlı yazılıyorlar. O yüzden hani gözünüzün korkmasına gerek yok. Şimdi örnek 2'ye bakalım. Reelden reele tanımlı. F x artı 1 eşittir fx artı x olarak verilmiş. F1 verilmiş. F99'u soruyor. Şimdi F99'u soruyorsa size gözünüz korkmasın dedikten sonra çıkan soru. F99 dediğine göre arkadaşlar net bir şeyler sadeleşiyor burada. Şimdi bana F1'i vermiş. O zaman şunu F1 yapmak için x yerine 1 yazayım. F2 eşittir F1 artı 1. Sonra F2'yi işte şuraya yapmış. Şunun yerine 2 yazayım bu sefer de. Burası F3 oldu. F2 artı 2. Bakın ne oldu? Zaten dikkatinizi çekmiştir. F2 F2 götürdü iki eşitlik arkasında oldukları için. Sonra diyorum ki F4 eşittir F3 artı 3.
Böyle böyle gidecek. Burada fx'i 99, yani en son f99'u soruyor ya bana. O yüzden benim x artı 1'i 99 yapmam gerekiyor arkadaşlar. F99 eşittir F98 artı 98 olmuş oldu. Ne oldu? Bakın bu bunu götürdü. İşte buradaki, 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 buradakini aynen böyle hepsi götürdü. F98'de bu bir önceki F98 götürmüş oldu aslında diyoruz. Şimdi ne kaldı geriye? Ben bir şunları alt alta toplamıştım zaten. F99 var bu tarafta. Bunu götürecek bir değerim yok çünkü. F1 artı 1'den artı var arada. 1'den 98'e kadar olan sayılar var. Bu çok kolay. F1'in değerini bu arada biliyorum. Bana 4 vermiş. 4 artı 1'den 98'e kadar olan sayıların toplamı da 98, n çarpı n artı 1 formülünden bölü 2 formülünden 98 çarpı n artı 1 olan 99 bölü 2. Cevabım da 4855 çıkmış oluyor. F99 değerim. Gördüğünüz gibi gayet kolay bu sorularda. Yani bence en zevkli sorular falan bunlar. Şimdi son bir örneğimiz daha var. Şimdi f tam sayılarda tanımlanmış bir fonksiyon olmak üzere diyor bana. Şuraya da şöyle çizgimizi çekelim. Bir fonksiyon olmak üzere fx artı fx artı 1 eşittir 2x artı 1 ise f1'i 3 vermiş, f100'ü soruyor. Şimdi burada da yine bazı şeyler birbiriyle sadeleşecekler. Ben bir şunu yazayım. Diyeyim ki bunun f1'i verdiğine göre şunu bir f1 yapayım diyorum. F1 artı f2 eşittir 3 olmuş oluyor arkadaşlar. Sonra diyorum ki şunu F3'e bakayım bir de. Yani şunu F3 yapayım. F3 artı F2 de bana 5 değerini verecek. Yani ben burada şunun değerine 2 koyduğumda burayı ne yapacağım? 2 artı 1'den F3 yapmış olacağım. O da 2 kere 2 4 artı 1'den 5 gelmiş olacak. Niye böyle yazdım diye soracak olursanız bir şeyleri götüreceğim. Bunu rahat görebilmeniz adına yazıyorum. Ondan sonra şuraya F3 yapayım. F3 artı F4 de eşittir 9 oldu. Şimdi bir şey dikkatinizi çektiyse burada F2 pardon şuradaki F2'yi götürdü. F3 buradakini götürdü. Demek ki yine böyle bir şeyler birbirlerine işte F4 buradaki tarafından götürülecek. Demek ki ne olacak? Götürecekler bunlar birbirlerini ve en son bu tarafta F99 artı F100 eşittir 199 çıkmış oluyor arkadaşlar. Ne oldu? Alt alta topladığımızda şuraya yazıyorum. F1'im kaldı benim her zamanki gibi. Zaten o yüzden F1'i veriyor size. Bu tarafta eşitliğin bu tarafında olanlar F1 artı 3 artı 9 artı artı gidecek gidecek. 197 eşittir. Bu da pardon 197 artı F100'üm var, bir de onu unuttum. Çünkü burada F99'u bu taraf götürüyor ama burada F100'üm kalmış oluyor. Artı F100 var burada arkadaşlar. O da eşittir. Ne var? Şöyle yazalım. 5 artı 7 artı 7 şurada arkadaşlar. Şunu 7 olacak, 9 değil. 7 artı 11 artı böyle böyle gidiyor. Ta ki 199'a kadar olmuş oluyor. Sonra biz ne yapıyoruz? Şu iki birbirine eşitledik ya ve bana F100'ü soruyor. F100'ü yalnız bırakacak şekilde yazıyorum arkadaşlar. Onda yeşille yazıyorum. F100 eşittir. Eksi F1 artı 3 eksi 5 artı 7 eksi 9 diye böyle gidiyor. Ta ki artı 199'a kadar. Dikkat ederseniz şunların farkı birbiriyle eksi 2 arkadaşlar. Hep de öyle olacak. O zaman F100 eşittir. Arada normalde şu eksi F1'i de yazalım. Eksi F1'im de benim 4'tü. Bunun 4 olması lazım. Bazı ufak hatalar olmuş. Eksi F1 olduğu için de buraya bu sefer eksi 4 yazıyorum arkadaşlar. Artı eksi 2, eksi 2, eksi 2. Bu böyle gidecek. Kaç tane gidecek peki? 49 tane gidecek. Çarpı 199 olmuş oluyor. Niye? Çünkü 3, 5, 7, 9 diye tek sayılar halinde gidiyor. Ve her birinin arasındaki fark ikişer ikişer eksi 2 olduğu için 49 tane sayı olmuş oluyor 199'a kadar arkadaşlar. Daha sonrasında buradan da biz F100'ü kaç buluyoruz? Eksi 4 çarpı eksi 2 ile 49'u çarptığımızda eksi 98 çarpı artı 199'um var benim burada. Cevabım da arkadaşlar 97 olmuş oldu. Şimdi bu birazcık da olayın mantığını anlatan çözüm şekli. Bir tık karışık olduğunun işlem hatası ben bile yaptım işte az önce. 3'ler 5'ler karıştı falan. Ama bunun bir de bir ikinci yolu var arkadaşlar. Onu da vermek istiyorum. Bence o çok daha kolay. Şimdi bir ikinci yola bakalım. İsterseniz baştaki tekniği yine kullanırsınız. Şimdi F1 4 verilmiş bana. F2'yi ben bu ayrı. F2'yi eksi 1 buldum. Yerine koyarsam yani. F3 de arkadaşlar 6. F4 1. Şimdi bir şey dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama burası artı kaç artmış? 7 artmış. Burası eksi 5 yani 5 azalmış. Dolayısıyla aynı mantık, bunu devam ettirirsiniz göreceksiniz. X tek sayıyken, yani ben X yerine tek bir sayı koyuyorken durum benim x artı 3 oluyor. Dikkat edin, x tek sayı 3, 3 artı 3'ten 6. X çift sayı iken de x eksi 3 oluyor.
Dikkat edin, 2 eksi 3'ten eksi 1 geldi mesela ilk etapta. F100'ü soruyor bana. F100 çift bir sayı olduğuna göre x eksi 3 çıkartacağım. 100 eksi 3'ten de cevabım 97 gelmiş olacak arkadaşlar. Sorunun çözümü aslında bu kadar kolayken biz deminden beri bir sürü işlem yaptık. Ben bu tekniği daha çok seviyorum o yüzden. Diyoruz. Hani burada da zincir fonksiyon konusunda bitirmiş olduk. Fonksiyon grafikleri gördüğünüz gibi notları hazır. Fonksiyon grafiklerine geçeceğiz bir sonraki videomuzda.